Saniye bilgi vereceğim.
Buyurunuz. Buyurunuz, tamamlayınız lütfen.
Şimdi, şimdi o kadar yanlış, o kadar yanlış bir şeyler konuşuyor ki diyor ki belediyenin şirketi diyor, İSPER'e diyor, insan kaynaklarına adam alırsın ama onu memur yaparsın diyor ya. Yani işçi ne, memur ne, bunu bilmeyen kişi bana belediyeyi bilmiyor diyor.
Bak. Tabii bak. Ey yavrum.
Çok rica ediyorum.
Ey yavrum.
Yani öyle bir şey yapamazsınız bu arada Nedim Bey.
Ey ey ey. Ey yavrum ey.
Taşeron şirketine aldığınız işçiyi memur yapamazsınız.
Ey yavrum. Ey yavrum.
Memur nasıl olur nasıl olmaz o belli.
Ya sen önce hocam şu belge belediye gelmiş mi gelmemiş mi bunu bir öğren de belediyecilik hakkında sonra ders verirsin ya.
Devam edelim. Biraz evvel bak, sana şimdi gazetecilik de öğreteceğim. Dur bekle.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Bak şimdi hazırlan ama.
Tabii.
Hazırlan. Şimdi Saynur Hanım.
Buyurunuz Sayın Ongun.
Saynur Hanım.
Buyurun.
Biraz evvel bir mail okudu kendisine gelen. Resmen bir kadını terörist ilan etti. Yok biz teröristleri doldurmuşuz diye.
Çok güzel ya, harika. Çok güzel. Ben sana sicilini okuyacağım şimdi onun. Tamam, çok güzel.
Lütfen e, yayında okumayın.
Çok güzel.
Şimdi şimdi biz
Sayın Şener, çok rica ediyorum. Evet.
Bir kadını, bir kadını terörist ilan etmişim.
muhtarlıktan adam atmadık. O, o adamlar, o personeller bir taşeron şirketinin personeliydi ve sözleşmesi bitti.
Çok güzel ya.
Sonra buradan hatta iki kişiyi de aynı şirketten İSPER'de kadroya aldı. Konunun bilgisi yok. Biz dönelim iddianameye. İddianamemize dönelim. Şimdi Türkiye'de nedense çok kolay vatan haini, terörist ilan edilebiliyor insanlar. Eğer iddianamelere bakacak olsaydık bundan yıllar evvel Nedim Bey de teröristti.
Heh, bak şimdi. Bak, bak nereye gelecek? Nedim Şener'in yargılandığı davada. Yahu sen olmayan bir erge, Ergenekon terör örgütüyle P K K'yı kıyaslayacaksın be. Senin kafan FETÖ'cülerin kafasıyla aynı çalışıyor biliyor musun? Bak çünkü Tarık Toros'la yıllarca çalıştığın için kim
Bak yine işte dayanamıyorsun
Sayın Şener.
olduğunu çok iyi biliyorum ben senin.
ya, dayanamıyorsun ya,
Sayın Şener.
Ya tabii dayanamıyorum, doğru.
dayanamıyorsun. E dayanamıyorsun.
Çünkü ya insan bu kadar rahat yalan söyleyen bir insan hakikaten dayanamaz biliyor musun Murat Ongun?
Ama ben senin için İstiklal Caddesi'nde yürüdüm Nedim. Ben senin özgürlüğün için İstiklal Caddesi'nde yürüdüm.
Ya bırak Allah aşkına.
Yarın da haksızlığa maruz kalırsan yürürüm.
Neye gelmişsin be? Ya neye gelmişsin? Neye, neye?
Tamam mı?
Neye? Neye özgürlüğüne gelmişsin?
Şimdi, şimdi, şimdi benim,
Sen de mi aynı numaralara yatıyorsun şimdi?
Sayın Şener.
Benim özgürlüğüm için gelmişmiş.
benim, benim e, çok kıymetli gazeteci Nedim Şener'e bir sorum var.
Sen orada ne oluyor, ne bitiyor diye haber almaya gelmişsindir.
Benim, benim e, bu iddialarını
Sayın Şener, e, çok rica ediyorum.
Ya laflara bakar mısın?
mahkemede e, hesabını vereceksin, onu bil.
Ama anlıyorum ama çok rica ediyorum. O dönemdeki, o dönemde herkesin büyük bir samimiyeti vardı.
Şimdi Saynur Hanım, Saynur Hanım,
Herkes sizin özgürlüğünüz için.
Kimin? Ya herkesin,
Saynur Hanım,
İnanın bana.
herkesin, her, o değil, o, o değil. O değil o.
Saynur Hanım,
Sayın Ongun buyurun, buyurun, buyurun.
e, en önemli kısma geldim.
Buyurun.
E, burayı kesmemesini istiyorum. Dinlemeye tahammülü yoksa stüdyodan çıksın, beş dakika sonra gelir. Çünkü bu işin püf noktalarından bir yerdeyiz şimdi.
Buyurun.
Ee, İstanbul Büyük şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin cenaze işlerinde, e, daha doğrusu Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nda cenaze işleriyle ilgili e, dört tane kişinin e, bu süreçte gözaltına alındığını biz de e, gözaltına alındıkları on beş Eylül'de öğrenmedik. Bize bunlar şu, şu sebeple tutuklandı diye bir şey yok. Zaten bu insanlardan iki tanesi yirmi dört Kasım iki bin on dokuzda iş girişi var, yirmi yedi Kasım iki bin on dokuzda çıkışı var. Yani işbaşı bile yapmadıkları için aslında iki tanesinin şeyi yok. Ee, yani İstanbul Belediyesi ile çalışıyor gibi demeyelim. Ama evet, şuraya gelelim. Şimdi Ne, e, beş yüz elli yedi kişiye dönelim. Bu zamana kadar Sabah gazetesi terörist terörist diye bizim şu ana kadar tespit ettiğimiz kadarıyla otuz yedi kişinin ismini ve fotoğrafını yayınladı. Çeşitli terör örgütlerine mensup İ B B çalışanları diye. Bu otuz yedi kişinin sekizinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile hiçbir alakası yok. Kayıtlarında bulamadık. Geri kalan yirmi dokuz arkadaşımızdan yirmi tanesi de kendi rızalarıyla gittiler. Hem bu gazeteye tazminat davası açtılar hem de suç duyurusunda bulundular. Bunu da, bunu da bir not olarak buraya
Açanları söyle. Şey,
Peki.
iliştirelim.
açanlar kimler biliyor musunuz?
Şimdi, şimdi üzücü olan şu.
Bütün şu örgüt örgüt dokümanlarında
Sayın Şener.
Üzücü olan şu.
isimleri yer alan arkadaşları, Murat Ongun'un arkadaşları bunlar.
Sayın Şener, çok rica ediyorum.
Ya
Siz, siz
Benim
İstanbul kime emanet
gazetecisiniz, siz iyi bir
arkadaşım sensin ya.
ya?
gazetecisiniz. Bunu, bunları hiç söylememek, hele yani bir meslektaşı hiç söylemememiz gereken şeyler.
İstanbul kime emanet? Ya arka... Ya ne
Lütfen tamamlasın.
Şimdi
meslektaşı ya? Ne meslektaşı? Bakın ne meslektaşı?
Sayın, Sayın Şener, kendi
Şu şöyle bir şey olabilir mi? Haklarında FETÖ, şey, terör örgütüyle iltisak raporları olan ve bu gazetelerde yayınlanmış kişilerle ilgili diyor ki yirmi arkadaşımız diyor gidip suç duyurusunda bulundular. Ne oldu aklı? Yani o gazete suçlu, o gazete suçlu, onun o arkadaşlarım dediği kişiler şeysiz, masum, öyle mi?
bir beyanı dinleyelim ama.
Ya bunların hakkında devletin elinde kayıtlar var.
Şimdi beyanı bir, beyanı bir, peki ama
Sen onu merak edip gereğini yapacağına
ya Saynur Hanım, Saynur Hanım,
peki o da herhalde şunu söylüyor. Yani eline kayıtlar var ama hani yargı kararı var mı diyor herhalde.
Saynur Hanım, bu ne güzel ya. Gazeteye her fotoğrafı çıkan adam terörist mi oluyor ya?
ya öyle değil işte.
Ya gazeteye her fotoğrafı çıkan adam terörist.
Sadece gazeteye ter, gazeteye çıkan teröristler terörist oluyor.
Yani bu terörist, sana da terörist dediler. Nedir?
Herkes terörist olmuyor Murat Ongun.
Terörist dedik mi biz sana o gün? Demedik.
Gazeteye
Ekrem İmamoğlu ağırladı
Sayın Şener,
çıkan terörist teröristlerin de şey
Beylikdüzü İlçe Başkanlığı'nda.
e,
Unuttun o günleri.
terörist oluyor.
meslektaşım olarak rica ediyorum.
Şimdi bakın en önemli yere geliyorum.
Çünkü verimli olmuyor. Çok rica ediyorum tamamlasın Sayın Ongun.
Nedim'in manipülasyonunu Nedim'in manipülasyonunu
Buyurun.
He, bozalım hadi.
bozalım. Şimdi dün akşam Nedim Bey dedi ki işte e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu Diayder'e e, üç yüz tane kart verdi dedi. Ben de dedim ki bu kart verildiğini ispatla dedim. Gitti iddianameden e, bir kişinin beyanını aldı.
Heh.
O da o da diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi bize üç yüz tane kart göndermiş.
Bir kişinin mi?
Peki kartlar ne kartı Saynur Hanım? Onur Market kartı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kart gönderirse içine para yüklü İstanbul kart gönderir. Şimdi bu konunun detayına girmiş. Diyelim ki iddianamede bir kişi bunu dedi diye Nedim Bey bunu doğru kabul etti değil mi?
Bir,
Savcının tespiti. Savcının tespiti.
Hayır tamam.
Ben size...
Tamam.
Ben işte,
Hayır ama tape tespiti.
lütfen bir sözünü tamamlasın Sayın Ongun.
Tapede konuşuyor. Telefonda konuşuyor
o tapede
Bu arada
Nedim.
konuşuyor. Adam zaten ifadesinde de söylüyor.
Nedim tapede konuşuyor. Şimdi Nedim Bey de diyor ki bir dakika Nedim.
Aldığı kartları söylüyor.
Nedim bir dakika. Bir dakika lütfen dinle bak.
Kartları söylüyor zaten.
Bak dinle.
Eleman da itiraf ediyor.
Ya bir dinle. Eleman, <laughs> eleman da itiraf ediyor. Peki o zaman bir itiraf okuyacağım sana şimdi. Oraya geliyor.
Tabii.
Şimdi birinin bunu demesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir yerlere resmi olarak yardım yaptığının kanıtı değil. Bu bir e, kanıtladım dedin, beni istifaya davet ettin.
Hayır öyle bir şey demedik. Bak hiç hiç çarpıtma. Hiç öyle bir şey demedik.
Dur bir dakika.
Hiç öyle bir şey. Evet evet aynen.
Şimdi Saynur Hanım, Nedim Bey
Ben ben
bir tamamlasın.
iyi bir gazeteci değil mi?
ben ki ne dediğimi çok iyi biliyorum. Manipülasyon yapma.
Nedim Bey iyi bir gazeteci.
İ B B'nin yardım ettiğine dair bir şey söylemiyorum.
Şimdi
İ B B'nin kartlarının oraya dağıldığını
Nedim Bey tweet atmadın mı?
Peki.
söylüyorum.
İşte ispatladım,
İ B B kartı değil de bir
Bu arada
istifa et demedin mi bana?
de Sayın Ongun
Evet,
Saynur Hanım, on
bir isim.
aynen.
dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi bu iddianameyi iade etti.
Ya ispatladım, istifa et demedim mi? Şimdi siz bu iddianamede yer alan kimi zaman tespit, tespitse yani iddia diyelim biz ona, e, telefon konuşmaları kayıtlarından çıkardınız. Dediniz ki üç yüz tane kart İ B B tarafından buraya verildi.
Evet.
Burada şunu kastediyorsunuz. Diyorsunuz ki siz şimdi, yanlıştan beni düzeltin. Diayder terör örgütüyle iltisaklıdır. Bu tutuklanan İ B B çalışanı da e, imamlar terör örgütleriyle, e, din görevlileri değil, terör örgütleriyle ilintilidir diyorsunuz değil mi?
Kuşkusuz iddianame böyle söylüyor. Kendileri de söylüyor zaten.
Tamam. Siz, tamam siz de bunu diyorsunuz.
Ba- bakın şuraya çarpıtma.
Ardından da mesela dün akşam ama bir çarpıtmıyorum.
Bak şimdi çarpıtma. Şuraya gelip bak manipülasyonu şurada yapma. Ha diyorsunuz ki İ B B personeli üzerinden bu kartlar gitti. Demek ki İ B B'nin kart gönderdiğini iddia ediyorsun. <clears throat> Öyle bir şey demiyorum. Sen sen gö- kartlar vermişsin.
Bak tamam. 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 Tamam.
Bunlara vermişsin.
Ha.
Deminden söyledim burada. İmamoğlu'nun bilmemesi, yapması gereken şey şu.
Tamam siz yani şunu diyorsunuz değil mi? Tamam.
Ya bu kartlar, bu kartlar yanlış ellere geçmiş.
Siz diyorsunuz ki üstadım, üstadım bir dakika. Siz diyorsunuz ki bu dernek terör örgütüyle ilişkilidir.
Evet.
Bu gözaltına alınan, cezaevine gönderilen insanlar terör örgütleriyle ilişkilidir. Bunlarla da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir ilişkisi vardır diyorsunuz değil mi?
Hayır öyle bir şey. Bak, bak çarpıtma. Bak incelikli
Hayır, ne dediğinizi söyleyin.
Allah Allah. E bugün günlerdir yazı
çarpıtıyorsun. İncelikli çarpıtıyorsun.
Hayır, ne
Bak,
yazıyorsunuz hocam.
dediğinizi...
Ben neyi çarpıtacağım ya?
bak şöyle yapıyorsun. Ben diyorum ki İ B B'nin İ B B'nin çalışanları, sen bu gassalları tanıyor musun?
Ya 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 bu çok...
Tanımıyorsun. Bu bak tanımıyorsun.
İşte tanıtacağım sana. Şimdi tanıtayım mı hemen? Bak şimdi tanıtayım.
Ee, bu kartları veriyorsunuz.
Birinin sen bugün fotoğrafını paylaştın.
Bak bu kartları veriyorsunuz. Tamam, dağıtıyorsunuz, dağıtın diye. Bunlar da götürüyorlar. P K K'nın değer ailelerine veriyorlar.
Ha, peki.
Bak P, bak bu bu ne biliyor musun?
Yani o tamam işte aynısını diyorsun. Diyorsun ki bu adamlar terörist diyorsun değil mi?
Bu e, neye?
Ya bu adamlara terörist diyorsun yani.
Sen söylüyorsun Murat.
Ben
Hayır, ne diyorsunuz
Ben
demiyorum hocam, sen diyorsun.
Sayın Şener?
söylemiyorum, sen söylüyorsun.
Bizi İ B
Hayır.
Sen söylüyorsun terörist diye.
B'yi terör yuvası yapmakla suçladın. Neler neler dedin.
Yani İ B B'ye terörist aldığınızı mı söylüyorsun?
Neler neler yazdın.
Bunu mu iddia edeceksin şimdi?
Kendine gel.
Ben diyorum ki bu adamlar bu örgüt, bu dernekle ilişkili.
Kendine gel.
Bu, bu, bu dernekte P K K ile ilişkili. Tamamen propagandasını yapıyor. Ve bunlar bunların içinden bu kapsamda da tutuklanmışlar. Ve bunlar üzerinden dağıtılan kartlar yanlış ailelere geçmişler. P K K'nın teröristler ailelerinin eline geçmişler. Burada yapması gereken belediyenin bunu durdurmak. Hemen hemen bunu inceleyip varsa bunun, hatta harcanmamış kartlar varsa o marketlerle de konuşup şeyi kesmek.
Ee, şey, enteresan, enteresan bir karakterle karşı karşıyayız.
Tabii tabii işte sen ya öyle mi?
Yazıları, açıklamaları farklı. Şimdi, şimdi Nedim Bey'in, Nedim Bey'in kurduğu ilgiyi ben size şöyle anlatayım.
Öyle mi?
Bugün bir tweet paylaştı. Bu e, işte Sayın Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun e, bu şeyle, melelerle olan e, fotoğrafını, onun öncesinde de Selahattin Demirtaş'la bir beyefendinin fotoğrafını paylaştı. Hani önce Selahattin Demirtaş'la olan fotoğrafı koydu, sonra Ekrem İmamoğlu'yla olan fotoğrafı koydu. Hiç suçlamıyor tabii kendisi bizi ama böyle de yayınlar yapıyor. Önemli değil.
Ya zaten basında paylaşılıyor.
Şimdi ya hocam niye dinlemek istemiyorsun?
Ben bunu paylaşıyorum. Ben bunu paylaşıyorum.
Öğrenmek niye istemiyorsun?
Bak çok bak şu algı operasyonlarından vazgeç.
Kaçma, kaçma. Ya kaçma. Şimdi siz bu iddianamede yer alan Kimi zaman tespit, tespitse yani iddia diyelim biz ona. E, telefon konuşmaları kayıtlarından çıkardınız. Dediniz ki üç yüz tane kart İ B B tarafından buraya verildi.
Evet.
Burada şunu kastediyorsunuz. Diyorsunuz ki siz şimdi yanlıştan beni düzeltin. Diayder terör örgütüyle iltisaklıdır. Bu tutuklanan İ B B çalışanı da e, imamlar terör örgütleriyle e, din görevlileri değil terör örgütleriyle ilintilidir diyorsunuz değil mi?
Kuşkusuz iddianame böyle söylüyor. Kendileri de söylüyor zaten.
Tamam. Siz, tamam siz de bunu diyorsunuz.
Ba- bakın şuraya çarpıtma.
Ardından da mesela dün akşam ama bir çarpıtmıyorum.
Bak şimdi çarpıtma. Şuraya gelip bak manipülasyonu şurada yapma. Ha diyorsunuz ki İ B B personeli üzerinden bu kartlar gitti. Demek ki İ B B'nin kart gönderdiğini iddia ediyorsun. <clears throat> Öyle bir şey demiyorum. Sen, sen gö- kartlar vermişsin.
Bak tamam. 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 Tamam.
Bunlara vermişsin.
Ha.
Deminden söyledim burada. İmamoğlu'nun bilmemesi, yapması gereken şey şu.
Tamam siz yani şunu diyorsunuz değil mi? Tamam.
Ya bu kartlar, bu kartlar yanlış ellere geçmiş.
Siz diyorsunuz ki üstadım, üstadım bir dakika. Siz diyorsunuz ki bu dernek terör örgütüyle ilişkilidir.
Evet.
Bu gözaltına alınan, cezaevine gönderilen insanlar terör örgütleriyle ilişkilidir. Bunlarla da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir ilişkisi vardır diyorsunuz değil mi?
Hayır öyle bir şey. Bak, bak çarpıtma. Bak incelikli
Hayır, ne dediğinizi söyleyin.
Allah Allah. E bugün günlerdir yazı
çarpıtıyorsun. İncelikli çarpıtıyorsun.
Hayır, ne
Bak,
yazıyorsunuz hocam.
dediğinizi...
Ben neyi çarpıtacağım ya?
bak şöyle yapıyorsun. Ben diyorum ki İ B B'nin, İ B B'nin çalışanları, sen bu gassalları tanıyor musun?
Ya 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 bu çok...
Tanımıyorsun. Bu bak tanımıyorsun.
İşte tanıtacağım sana. Şimdi tanıtayım mı hemen? Bak şimdi tanıtayım.
Ee, bu kartları veriyorsunuz.
Birinin sen bugün fotoğrafını paylaştın.
Bak bu kartları veriyorsunuz. Tamam, dağıtıyorsunuz, dağıtın diye. Bunlar da götürüyorlar. P K K'nın değer ailelerine veriyorlar.
Ha, peki.
Bak bak bu bu ne biliyor musun?
Yani o tamam işte aynısını diyorsun. Diyorsun ki bu adamlar terörist diyorsun değil mi?
Bu e, neye?
Ya bu adamlara terörist diyorsun yani.
Sen söylüyorsun Murat.
Ben
Hayır, ne diyorsunuz
Ben
demiyorum hocam, sen
Sayın Şener?
söylemiyorum.
diyorsun.
Sen söylüyorsun.
Bizi İ B
Hayır.
Sen söylüyorsun terörist diye.
B'yi terör yuvası yapmakla suçladın. Neler neler dedin.
Yani İ B B'ye terörist aldığınızı mı söylüyorsun?
Neler neler yazdın.
Bunu mu iddia edeceksin şimdi?
Kendine gel.
Ben diyorum ki bu adamlar bu örgüt, bu dernekle ilişkili.
Kendine gel.
Bu, bu, bu dernekte P K K ile ilişkili. Tamamen propagandasını yapıyor. Ve bunlar bunların içinden bu kapsamda da tutuklanmışlar. Ve bunlar üzerinden dağıtılan kartlar yanlış ailelere geçmişler. P K K'nın teröristler ailelerinin eline geçmişler. Burada yapması gereken belediyenin bunu durdurmak. Hemen hemen bunu inceleyip varsa bunun, hatta harcanmamış kartlar varsa o marketlerle de konuşup şeyi kesmek.
Ee, şey, enteresan, enteresan bir karakterle karşı karşıyayız.
Tabii tabii işte sen ya öyle mi?
Yazıları, açıklamaları farklı. Şimdi, şimdi Nedim Bey'in, Nedim Bey'in kurduğu ilgiyi ben size şöyle anlatayım.
Öyle mi?
Bugün bir tweet paylaştı. Bu e, işte Sayın Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun e, bu şeyle, melelerle olan e, fotoğrafını. Onun öncesinde de Selahattin Demirtaş'ta bir beyefendinin fotoğrafını paylaştı. Hani önce Selahattin Demirtaş'la olan fotoğrafı koydu, sonra Ekrem İmamoğlu'yla olan fotoğrafı koydu. Hiç suçlamıyor tabii kendisi bizi ama böyle de yayınlar yapıyor.
Ya zaten basında paylaşılıyor.
Önemli değil. Şimdi ya hocam niye dinlemek istemiyorsun?
Ben bunu paylaşıyorum. Ben bunu paylaşıyorum.
Öğrenmek niye istemiyorsun?
Bak çok bak şu algı operasyonlarından vazgeç, vazgeç.
Kaçma, kaçma. Ya kaçma, kaçma.
De ki Basında
Sayın Şener.
Kaçma.
bak şöyle diyeceksin. Diyeceksin ki Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mellelerle buluşmalarına dair basında bazı fotoğraflar yayınlandı.
Kaçma. Saynur Hanım, Nedim Bey mi yönetiyor programı Saynur Hanım?
Bu konuya açıklık getireyim diyeceksin.
Sayın Ongun. Peki.
Nedim Şener bunu paylaştı diyerek algı yaratma.
E git işte onu getireceğim de sözümü.
Peki.
Ya sözümü kesiyorsun, onu getireceğim
Algı yaratma, gelmez.
Sayın Şener, Sayın
işte.
Gelmez kardeşim. O işe
Ongun,
Bak sözümü kesiyorsun,
gelmez.
Sayın Ongun.
onu getireceğim.
O işe oraya girmez.
Peki.
Onu, onu, onu uğraşma.
Ben ben şimdi Sayın
Onu uğraşma.
Getireceğim için zaten sözümü
Sayın On
Öyle
kesiyorsun.
Peki.
uğraşma.
Sayın Şener rica ediyorum. Diğer konuklarımız da çünkü bekliyorlar.
Saynur Hanım, Saynur Hanım.
Sayın Ongun lütfen kendisini ifade etsin, tamamlasın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben kendimi hiç ifade edemedim.
Ee, biz de programa devam edelim.
Tekrar söylüyorum.
Buyurun Sayın Ongun. Evet.
Bir dakika toplayacağım. Öyle Nedim'in unutturmasına müsaade etmem.
Buyurunuz.
Biz ilk kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Bakan'ın,
Bu arada iddianame, iddianame bir saniye Murat. Murat bir saniye. Bu arada iddianame iade edilmemiş hocam. Adliye makamlarından aldığım bilgi. Öyle bir bilgi yanlış.
Yani bana gelen bilgi iddianamenin iade edildi.
Yok yanlış. Size işte o bilgi kaynaklarınızı hep şey yapın, çek edin, evet.
Peki, buyurun Sayın Ongun.
şimdi bir daha toparlama yapmak istiyorum dağılmasın.
Ya sana fırsat veriyorum işte, daha güzel.
Biz İ B B'de beş yüz elli yedi tane terörist var iddiasını ilk olarak Sayın Bakan'ın meclis konuşmasına duyduk. Bunun hemen ardından İstanbul Büyükşehir Belediyesi kendi iç soruşturmasını başlattı. Hemen ardından da İçişleri Bakanlığımıza da bu kişiler kimdir lütfen bize bilgisini verin, gereğini yapalım dedik. Bizim bu konuda yapabileceğimiz şey bu kadar. Şimdi beş yüz elli yedi kişinin kim olduğunu bilmeden ne yapacağız? seksen altı bin kişi işten mi atalım? Ya bu bilgiler verilir, gereği de yapılır. Biraz evvel de nasıl verilmesi gerektiğini anlattım. Yani bu böyle medya üzerinden yapılmaz yani. Bu iş çünkü gizli bir şey olması lazım yani. beş yüz elli yedi örgütüne göre terörist demek bir tespit yapılmış demektir. Tespit yapılmışsa gelirsiniz bu teröristleri alırsınız gözaltına, ifadeler alınır, mahkemeye çıkarılır, tutuklanan tutuklanır, salı verilen salı verilir. İş bu kadar basittir. Basit işi şey yapmayalım. Ama bunun üzerinden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik özellikle bir e, oyun yapılmaya çalışıldı. E, hiç önemli değil. Şimdi işte iddianamede yer alan bazı ifadeler doğru ve gerçekmiş gibi kamuoyuna lanse edildi.
Kefilsin yani. Kefilsin yani bu adamlara.
Neye, kef- neye kefilim?
Bravo.
Neye kefilim?
Devam.
Hayır, iddianamede yer alan.
O ifadelere, ifadelerin öyle olmadığına kefilsin.
Peki.
Yani savcılığın, kolluğun araştırmalarını değil de bu tabii tabii.
Şimdi hocam yargılanıp cezası kesinleşmemiş bir insanı cezası bitmeden ben bu suçlu diyebilir miyim?
Tabii tabii. Beklersin. Tabii beklersin. Tabii tabii.
Hayır, bir, bir hukuk.
Beklersin o arada.
Ya ben
Deminden bahsettiğimiz eleman da
Ben bu gerilimi anladım.
ben adli makamların
muhtarlıklardan nüfus kayıtlarını
Şimdi
bu suçlu demediği bir insana suçlu diyebilir miyim?
toplar, adresleri bildirir örgütlere.
Nedim? Senin de dememen lazım.
Ya Fehriye Erdal olayında olduğu gibi Allah
Sayın,
Senin dememen lazım.
korusun yani.
Sayın Şener,
Sana dendiği zaman da demedik.
Ya ya.
Sayın Şener bir hani şahsi de bir gerilim var, bunun farkındayım ama iz, izlenemez oluyor.
Senin dememen lazım. Şimdi Saynur Hanım bak işi iş tam yerine geliyor. İş tam yerine geliyor, araya giriyor.
Buyurunuz. Evet.
Araya giriyor. Geldim ben bitiriyorum. Son bir dakika.
Buyurunuz, buyurunuz.
Şimdi e, istedikleri bağı kurmaya çalıştılar. Bugün Nedim Bey'in paylaştığı Selahattin Demirtaş'ın yanındaki beyefendinin ismi Aydın
Ya hala aynı şeyi yapıyor ya.
Lütfen Sayın Şener.
Ya basında yer alan Bir e, şey e, tweet'i ben ekleyerek paylaşmışım.
Ayhan'dır. Hocam bir dakika dur ya. Ya niye? Ya sen paylaştın.
Bak demiyor ki bak bak heh, bak bak demiyor ki ya basında bazı fotoğraflar yayınlandı.
Sen paylaştın, öğrenmek istemiyorsun ya. Sen paylaştın, öğrenmek istemiyorsun.
Paylaşıldı. Nedim Şener de bunu paylaştı.
Nedim Bey de bunu paylaştı, yorumsuz paylaştı. Ya, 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 ya bak bütün mesele algı
Peki Nedim Şener'in de paylaştı. Daha önce paylaşılmış olan fotoğrafta ne var? Sayın Ongun, bunu dinleyelim.
Ya
yani.
Tamam.
Evet.
anlattırmıyor ki adam.
<laughs> Ya
Doğruları öğrenmek istemiyor ki. Ne, ne yapayım yani?
Buyurunuz Sayın Ongun. Ama ama
ya deme Murat be.
Konuşamıyorum ki.
gerçekten bir sonuç alamıyoruz.
Ya senden bir kere bir doğruyu duysak var ya.
Bak şimdi geliyor, bekle.
Evet.
Çok rica ediyorum, çok rica ediyorum şahsileştirmeyin.
Hadi bakalım. Şimdi, şimdi paylaştığı kişinin adı Aydın Ayhan.
Buyurun.
Tamam mı? Bu Aydın Ayhan da tutuklu şu anda.
Evet. Evet.
E, ismini söylediğim için de kendisinden özür dilerim ama söylemem icap ediyor çünkü bir yere varacağım. Aynı iddianamenin iki yüz elli birinci sayfasında Aydın Ayhan'ın ifadesini okuyorum.
Tabii.
Ne diyor burada? Silahlı terör örgütüne üye olma suçlamasıyla İstanbul hakkında işlem yapıldı. Bu suçtan beraat ettim. Nokta. Aile fertlerim hakkında bugüne kadar kolluk kuvvetlerince herhangi bir işlem yapılmadı. Nokta. İstanbul Beylikdüzü Gürpınar AK Parti ilçe teşkilatına aktif devam eden bir üyeliğim bulunmaktadır.
Tabii.
Ne yapacağız şimdi?
Ya ya
Nedim, ne yapacağız şimdi
Şimdi pardon,
değil mi?
AK Parti
Sayın
Değil mi ya?
ilişkisi?
Değil mi ya?
Ongun, e, tutuklu olan birisi mi bu
Değil mi?
Evet,
ifadesi?
Aydın Ayhan ben anlatayım, bir de ben anlatayım.
evet, evet.
Dur bak, bir de ben anlatayım.
bin dokuz yüz altmış sekiz Bahçesaray doğumlu Aydın Ayhan.
Aydın Ayhan, Ayhan'ı ben anlatayım sana. Bak öyle yok öyle yok.
İstanbul Beylikdüzü Gürpınar aktif AK Parti
Adam ifa,
Ama şimdi
üyesi.
hani ifa şey ifa, bak öyle
e, peki.
Nedim, ne yapacağız şimdi?
palavra yok. Bak öyle palavra yok.
AK Parti mi terör örgütüyle ilişkili? Onu mu demek istiyorsun?
Adam araya sokuşturmuş A K P'yi, sen de burada satıyorsun. Tam ikiniz bak iyi arkadaşsınız biliyor musun?
<laughs> ya, ya Nedim,
Hani diyorsun ya arkadaşlarımız diye.
Sayın Şener, çok
Nedim adam
Bak
rica ediyorum.
AK Parti üyesi.
süpersin ya.
Siz
Şimdi buradan çıkarak
Hocam vazgeç.
kendinizi çok iyi ifade
AK Parti'yi
Faruk
edebilecek bir
suçlayabilir misin?
Toros'tan yanlış öğrenmişsin bu işleri.
insansınız.
Yemezler artık. Dur.
Suçlayabilir misin?
Dur. Ben sana anlatayım Ay Aydın Ayhan'ı bak.
Yani yayınıma bağlanmış, lütfen cevap
Nedim,
Ben sana anlatayım ya.
hakkını kullanan
Saynur, ben
Anlatayım.
Sayın Şener.
Gerçeği anlatayım.
diyeceklerimi dedim.
Öyle A K P'yi araya sokuşturmuş adam. Ben böyle böyle falan. Sen de burada bunu borazanlığını yapıyorsun.
Peki C H P, C H P üyesiyim dese ne diyecektin?
Dur öyle değil. Dur öyle değil bak. Anlatacağım.
C H P üyesiyim dese ne diyecektin?
Dur anlatayım.
Peki Sayın Şener.
Ya bırak senin C H P üyeliğin ne zamandan beri var ya.
Seni çok iyi biliyoruz dedim.
Bırak Allah aşkına ya.
Seni kendi yolunda, kendi yoluna devam et.
Ya C H P'nin adını kullanmayın şu işlerde.
Ama hep aklımıza, aklımıza bir söz geliyor, bir söz.
Atatürk'ün partisinin adını hiç kullanmayın Murat. Yazık ediyorsunuz, ayıp ediyorsunuz.
Sayın Şener.
Bak ben anlatayım Aydın Ayhan'ı sana.
Saynur, iyi akşamlar diliyorum.
Say,
Ee, sanırım
Bak ben anlatayım. Sana gerçek
Sayın Ongun.
arkadaşımız yeterli yanıtı aldı.
kayıtlardan anlatacağım.
İyi akşamlar.
Say,
O
Değerli
Sayın Şener.
tarafsız, tarafsız kayıtlardan
konuklarımıza da saygılarımı
Sayın Ongun,
anlatayım. Ne oldu?
sunuyorum.
pardon.
Niye kaçıyorsun?